Mercan kararlıydı. Etrafındaki hava boğucu şüphelerle dolu. Yoğun ve ağır görünüyordu. Artık belirsizliğin gölgesinde yaşayamazdı. Ne kadar acı verici olursa olsun gerçekle yüzleşmesi gerekiyordu. Kalbi hızla çarparken Aydar ve Nermin'in sırlarını araştırarak kendi soruşturmasına başladı. Başlangıçta Mercan'ı umutsuz bir aşk yönlendiriyordu. Tüm gücüyle Aydar'ın masumiyetini kanıtlamak istiyordu. Babası dediği adamı aklayabilecek her türlü kanıtı, en ufak bir delil kırıntısını arıyordu. Ama ruhunun derinliklerinde soğuk bir korku onu tüketiyordu. Gerçeğe doğru attığı her adımın onu korkunç bir gerçeğe yaklaştıracağı korkusu, babasının aslında kendi hikayesinin kötü adamı olduğu gerçeği. Soruşturma ilerledikçe Mercan'ın yanılsamaları iskambil kağıtlarından yapılmış bir ev gibi yıkılmaya başladı. Her yeni keşifle kahraman baba imajının yerini tehlikeli bir adam, gittiği her yerde hayatları mahveden ve acı yayan bir gölge aldı. Aydar sadece kötü işlerden suçlu değildi. Ellerinde kan vardı. Mercan, ayaklarının altındaki zeminin kaybolduğunu hissetti. Duygusal şok dayanılmazdı. Ama son darbe, dünyasını tamamen paramparça edecek olan darbe henüz gelmemişti. Ölümcül vahiy. Mercan en korkunç sırrı keşfetti. Kendi göğsünde atan kalp, onu hayatta tutan organ aslında onun değildi. Elif'in kalbiydi. Gerçek, Mercan'ın zar zor kavrayabildiği bir canavarlıktı. Aydar, kontrol arzusu ve çarpık aşkıyla kaderi acımasızca manipüle etmişti. Sadece Elif'in ölümüne izin vermekle kalmamış. Nüfuzunu ve gücünü kullanarak naklin hastanede yapılmasını sağlamıştı. Kızının hayatını kurtarmak için Elif'in hayatını çalmıştı. Dehşet Mercan'ı sardı. Kendini kirli, asla istemediği bir suça ortak olmuş hissetti. Bu kalbe ihtiyacım olmasaydı belki hala hayatta olurdu diye hıçkırdı. Suçluluk duygusu göğsünü eziyordu. Depresyon ve öfkeyle boğuşan Mercan, karşısındaki canavarla yüzleşmek için son gücünü topladı. Gözyaşları ve acı çığlıkları arasında bir açıklama istedi.
Aidar'ın günahlarını itiraf etmesini duymak istiyordu. Köşeye sıkışan Aidar imkansızı denedi. Haklı gösterilemez olanı haklı çıkarmaya çalıştı. Hikayeler uydurdu, bahaneler aradı. Acımasızlığını babalık sevgisi olarak göstermeye çalıştı. Ama Mercan artık bir baba görmüyordu. Sadece hayal kırıklığının vücut bulmuş halini görüyordu. "Seni savundum," diye bağırdı. Sesi nefretle boğulmuştu. "Masumiyetini kanıtlamak istedim ama her zaman suçlu olan sendin. Bugünden itibaren bana bir daha asla kızım deme. Yaptığın şeyi asla affetmeyeceğim. Yaptığın şey affedilemez." Aidar'ın umutsuz af dileklerine rağmen Mercan taviz vermedi. "Kötülüğün için beni suçlamayı bırak. Bana ait olmayan bu yükü taşımayacağım," diye ilan etti. Ruhu paramparça olmuş ama sonunda gerçeği gören birinin berraklığıyla Mercan geçmişe sırtını döndü. Aidar'ı, Nermin'i ve onu ayakta tutan tüm yalan ağını geride bırakarak gitmeye karar verdi. Mercan, kendisine ait olmayan bir kalbi taşıyarak ilerledi. Ancak hayatının bir daha asla bir haydutun gölgesi tarafından yönetilmeyeceği sözüyle yola koyuldu.